Türkiye ile Macaristan arasındaki ulaşım sandığınızdan çok daha kolay. İstanbul'dan direkt uçuşla yaklaşık iki saatte Budapeşte Havalimanı'ndasınız. Her gün farklı hava yollarıyla altı yedi uçuş seçeneği bulunuyor. Şimdi de havalimanından yalnızca otuz dakika uzaklıkta olan Váci Caddesi'ndeyiz. Burası Budapeşte'nin en ünlü ve en hareketli noktalarından biri. Kafe, mağaza ve şehir enerjisi gün boyunca hiç durmuyor. Budapeşte'nin ruhunu en iyi hissettiren yerdeyiz. Tuna Nehri tekne turundayız. Şehrin manzarasına en iyi tanıklık edeceğiniz nokta kesinlikle burası.